Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi bu senenin ilk güzel havası oluyor Almanya'mızda. Onun için bugün de dedim bu güzel havada kuşlarımızı dışarı çıkarayım. Küçük bir videomuzla sizlerle beraber olmak istedim. Bazı arkadaşlarımızın isteği üzerine bu videoyu çekiyorum. İnşallah beğenilir. Daha da çok böyle videoların gelmesini arzu ederseniz tabii ki kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Uzun zamandır video çekmedim arkadaşlar. Bazı gelen yeni kuşlarımız var. Görüyorsunuz kameramızda. Bir ağ buludumuz, bir şurada çarçırlımız var. Görüyorsunuz. Şurada kırmızı gümüş kuyruğumuz var. Şurada yine müsevetimiz var. Kırmızı müsevetimiz. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi sarı memerde erkeğimiz var. Onu da yeni getirdik. Nereye gitti bu? Gel. Kara gümüş kuyruğumuz var. Şurada. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kara gümüş kuyruğumuz eşiyle beraber. İçeride de yumurtası var onların. Şimdi dediğim gibi bundan önceki videolarımızda da iki kümesten bahsetmiştim kendim. Tabii geçen seneden bazı kuşlarımız çoğu gitti elimizden arkadaşlar. İçeride küçük bir yavrumuz var. Gördüğünüz gibi şu taraf eşli yuvası. Şu taraf arkadaşlar. Orada bayağı eşleşmiş kuşlarımız var. İsterseniz o tarafa doğru bir gidelim. Sizlere biraz olsa oradan biraz video çekeyim. Şu ispirle şu arkadaşımızı yani eşleştirdik. Dedim altına öbür yumurtalardan süreyim diye ama bir türlü de yumurtlamadı o.
Güzel bir hava var. 17 derece, 15 derece şu anda. Arkadaşlar dedim bir güzelim bu havada bir video çeksek iyi olur. İçeride bir ispir yavrumuz var. Şu içeride. Tabi buradan gözükmüyor. Bakın şuraya yemlerine koydum. Arkadaşlar ispir yavrumuz şu anda aşağıda. Aşağıda. Görüyor musunuz? Bilemiyorum ama da bakın. Şurada. Babasına benziyor. Şurada nakışlı ve burun filmimiz var. Üst tarafta yine kara alaca eşli gümüş kuyruklan var. Ha şu bak yumurtlayacak bak arkadaşlar, bakın duruşa bakın. Bakın. Bak ayakta duruyor. Acaba yumurtladı mı acaba? Bakın. Bakıyor. Bilmiyorum ama. Şöyle bir bakayım bakayım. Ha yumurtlamış bak arkadaşlar. Yumurtlamış hayvan. İkinciyi yumurtlamış. Bakın daha orada yeni. Bakın altında yumurta. İkinci yumurta yumurtlamış. Daha yeni. İyi iyi güzel. Şurada devrişalimiz var. O da posta kuşuyla evli. <laughs> Evli demişim. Eşli. Onu da altına iki tane yumurta sürdüm şeyin. Şu göl akışlıyla kurumfülünün. Şu en üstte şu köşede bir çift memerdimiz var. Şu mor memerdimiz şuradaki. Bu dişi erkek yatıyor. Şurada şarabımız var. Buluduyla eşli. Onda iki yumurtası var. Burası küçük bir eşli kümesimiz. Daha önceki videolarımızda da zannederim görmüşsünüzdür. Yani şurayı temizlik yapmadım. Bu içeriği. Havaların biraz daha ısınmasını bekliyorum. Arkadaşlar inşallah onu da bir zaman vaktimiz olduğumuzda yaparız. Yemlerini koyduk. Gördüğünüz gibi kuşlarımızın hepsi bu tarafta. Kapıyı açayım. Ya kapıyı da açtım mı şey yapmıyor ya. İşte sarı memerdimiz gördüğünüz gibi bu yeni gelenlerden. Arkadaşlar gözünü sevdiğim.
Öbür tarafta bu seneden bu kış almış olduğum yavru var. Kara nakışlı yavrusu. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi şunu biraz yaklaştırayım. Bu kışın almış olduğum kara nakışlı yavru. Tabii ne kadar uçar uçmaz onu da bildiğim yok. Eğer bundan sonra havalarımız iyi olursa böyle videoların çekmeyi düşünüyorum. Sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Bak şu yine geldi. Bak senin kemiğini kırarım. Git şuradan. Müsevit. Bu taraf senin değil. Abi bu da gidiyor. Nerede yumurtalı olan hayvanlar var ondan kavga ediyor ya. Anlamadım gitti vallahi billahi. Tabii daha hala bizim burada kar kalkmış değil arkadaşlar. Çok kar var. Etrafı görüyorsunuz. Daha hala kar var. Ne oluyor? Öbür içeride işte bir kara nakışlı yavrumuz var. Dedim bunu dedim böyle bir acil olarak sizler için çekeyim. Güvercinlerimizi. Bak bak bu geldi bak yine geri. Ya kardeşim. Ayıp çık lan orada çık. Çık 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 çık. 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 Direkt. Abi erkekler durmuyor. Bunlar eşli değil. İki kümes var. İki kümesi de yetiştiremedim ben bu kuşlara ya. Bayağı da çok olmuş. Ha şurada gördüğünüz bir tane bak. Posta kuşu var arkadaşlar. Bunun da anası babası iki tane dişi ha. Onu da ben size söyleyeyim. İki dişi onu büyüttüler. O posta kuşunu. O da bu senenin kış cücüğü. Yani 12. ayda 11. ayda falan çıktı. 12. ay işte büyüdü. Şimdi hala daha dik diki. Kara nakışlımız yine dişiyi kovalıyor. O da yakında yumurtlar. Arkadaşlar.
Az önce biraz uçurduk. Hani uçurduk dedim de yani sıkıştırmadım. Kendileri uçtular. Ne yapıyorlar bunlar orada? Gittiler pisliğin içinde yem yiyorlar ya. Arkadaşlar görüyor musunuz da arkada ya. Ya bu kuş da ne biçim kuş la? La git kendi yuvana, bu tarafa ne var da giriyorsunuz ya? Acaba onların suyu var mı? Gir kuzum sen içeri koy. Şurayı örteyim arkadaşlar. Hı. Çünkü öbürleri rahatsız ediyor. İşte yeni getirdiğim işte şey buludu burada görüyorsunuz. Bugün böyle bir video olmasını istedim. İyi olmuştur. İnşallah beğenirsiniz. Bir videomuzun sonuna daha geldik. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı iyi günler.